Merhaba. Bugün sizlere resim defterimin içini göstereceğim. Beğenirseniz like atmayı unutmayın. Şöyle öğretmenimizle ilk çalışmamız. Gerçekten bu bayağı zor. Bu biraz kolay. Bu da iyi yani. Şöyle serbest çalışma. Öğretmenimizin bize söylediği serbest çalışma. Evet. En çok hangi sayfayı beğenirseniz e, yorumlara söylemeyi unutmayın. Şöyle kuru boya çalışması. Evet, ismimi görüyorsunuz. Meyve çalışması. Evet, küp, küp çalışması çok kötü oldu. Hiç göstermeyeyim gerçekten. Pastel boya çalışması. Bu çok zor olmuştu. Bunun daha boyaması bile bitmemiş. Bir tek kaçışla perspektif çizimi. Bu bayağı zor yani. Herkesin yapabileceği bir şey değil. Bu da hala bitmemiş. İki kaçışlı perspektif. Bu da bayağı zor. Yapması ger- gerçekten çok zor. En son olarak küp çizimi. Akıl küpü görüyorsunuz. Bunu boyamak lazım. Evet. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bye.